Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videomuzda yakın zamanda Almanya'da neler değişecek onu anlatacağız. Neden böyle bir değişiklik olacak Almanya'da? Çünkü kısa süre önce seçim yapıldı ve seçim sonucunda yeni hükümet kuruldu. Ve bu hükümetin de seçim vaatleri vardı. Şimdi bu seçim vaatlerinden bizleri, yani toplumun büyük bir kesimini, yabancıları özellikle etkileyecek birkaç tanesini anlatmaya çalışacağız bu videomuzda.
Öncelikle biz bu hükümet değişikliğinde bir rol almadık. Yani biz oy kullanmadık. Oy kullanmaya sadece Alman vatandaşlarının hakkı var. Burada oturuyor olmak, süresiz oturumunuzun olması vesaire. Bunlar size oy kullanma hakkı sağlamıyor. Vatandaş olmanız lazım. Zaten en büyük değişiklik de vatandaşlıkla ilgili geliyor. Şimdiye kadar Almanya'da yaşayıp işte uzun süre oturduğunuz, çalıştığınız, süresiz izniniz var veya mavi kartınız var vesaire. Bunlardan Alman vatandaşlığına geçebilmek için eskiden sekiz sene gibi bir süre geçmesi gerekiyordu. Yani Almanya'da çalışıyorsunuz, işiniz var, izniniz var, oturmaya çalışma. sekiz sene yaşadıktan sonra vatandaşlığa başvurabiliyordunuz. Şimdi ise bu süre beş seneye çekiliyor. Bu sürenin dışında bir de Almanca yeterlilik seviyesi gerekiyordu. Yani B iki seviyesinde Almancanız olması gerekiyordu. Şimdi bu B iki seviyesinin de biraz daha aşağı çekileceğini söylüyorlar seçim vaatlerinde. Fakat tam olarak B iki bir mi olacak, B bir iki mi olacak, B bir bir mi olacak onu bilemiyoruz. Onunla ilgili bir bilgiye ulaşamadım maalesef. Dediğim gibi en büyük değişiklik vatandaşlıkta vatandaşlığa başvurma süresinin sekiz seneden beş seneye çekiliyor olması. Bununla da yetinmiyor yeni hükümet. Diyor ki eğer sen Almanya'da çok iyi uyum sağladıysan, işte Almancan da çok iyiyse, iyi bir işin varsa, sigortanı, vergini sorunsuz ödüyorsan, kesintisiz çalışıyorsan vesaire, diyor ki bu beş seneyi de ben üç seneye çekebilirim. Yani daha hızlı, daha kolay vatandaşlık vermek istiyor yeni hükümet. Böylece daha çok kaliteli göçmen çekebileceğini düşünüyor.
Vatandaşlıkla ilgili sürenin kısaltılması dışında bir de çifte vatandaşlık konusu var. Birçok kişi biliyordur. Türkiye'de Alman vatandaşı olabilmek için, yani Türk vatandaşlarının vatandaşlıktan çıkıp Alman vatandaşlığını alması gerekiyor. Yani birini tercih ediyorsunuz. Hani ikisini birden çifte vatandaşlık diye bir şey yok. Bu aslında birazcık şey, çifte standart var diyelim. Çünkü Avrupa Birliği ülkelerinde diyelim ki siz Avusturya vatandaşısınız, Alman vatandaşı oluyorsunuz ya da Fransız vatandaşısınız. Fransız vatandaşlığınızı bırakmadan Alman vatandaşı olabiliyorsunuz ama Türklere diyorlar ki kardeşim ya o ya bu. Şimdiye kadar böyleydi. Bunun da değişeceği konuşuluyor. Yani bu da vaatler arasında. Türk vatandaşlarının da çifte vatandaşlığın önü açılacak.
Yine vatandaşlıkla ilgili bir diğer güzel gelişme, biz aslında bunu kıl payı kaçırdık. Çocuğunuz Almanya'da doğuyorsa otomatik vatandaş olamıyorsunuz. Yani daha doğrusu şöyle izah edeyim. sekiz sene oturmuş olmanız lazım. Siz sekiz senedir Almanya'da oturuyorsanız doğum yaptığınızda çocuğunuz olduğunda çocuğunuz direkt Alman vatandaşı olabiliyordu. on sekiz yaşına kadar, işte on sekiz yaşında da seçim yapması gerekiyordu. Alman mı Türk mü olacak diye. Şimdi bu süre yine beş seneye çekiliyor. beş senedir Almanya'daysanız ve çocuğunuz olduysa çocuğunuz otomatik Alman vatandaşı olabiliyor. Ve inşallah daha sonra bir seçim yapmasına gerek kalmayacak ve ikisini birden Koruyabilecek.
Bizim talihsizliğimiz, biz burada beş buçuk senedir yaşıyoruz. Hani çocuğumuz Alman vatandaşı olamadı çünkü biz hala sekiz sene kuralıyla yani işlem gördük.
Hı hı.
Halbuki belki bir sene sonra da olsaydı o zaman doğrudan Alman vatandaşı olabilecekti. Olsun, sekiz seneye de az kaldı. Olur yine.
Bir diğer önemli değişiklik de asgari ücretlerle ilgili. Asgari ücretlerde ciddi bir artış yapılacağını vaat ediyor yeni hükümet. Temmuz iki bin yirmide bununla ilgili bir video çekmiştik. Almanya'da asgari ücret alım gücü adı altında. O videoyu çektiğimizde asgari ücretin saati dokuz otuz beş euroydu ve aylık bin altı yüz yirmi yedi euroya denk geliyordu. Şimdi ise yüzde yirmi sekizlik bir artışla asgari ücretin saatini on iki euroya yükseltiyorlar ve bu da aylık iki bin seksen sekiz euro maaşa denk geliyor.
Brüt olarak.
Evet, brüt olarak.
Ücretlerle ilgili bir de mini job denilen işlerde çalışanları ilgilendirecek önemli bir değişiklik var. Mini job ne demek? Yani öncelikle faydası şu, siz kazandığınız ücret üzerinden vergi ödemiyorsunuz. Bu da maksimum dört yüz elli euroydu. Diyelim ki siz bir öğrencisiniz, işte okulunuzun yanında bir kafede ne bileyim garsonluk yapıyorsunuz. Aylık işte harçlığınızı çıkarıyorsunuz. dört yüz elli euroya kadar aldığınız ücretten vergi ödemiyorsunuz. Bunu da beş yüz yirmi euroya çıkaracaklar şimdi. Yani vergiye dahil olmadan kazanabileceğiniz tutar artıyor. Bu da çalışanlar için, o mini job'u yapan kişiler için oldukça güzel bir gelişme.
Mini job yine asgari ücretle sınırlı. Yani bu şöyle yapılıyor bunun hesabı. Ben işte mini job'a gireyim ama bütün bir ay yedi yirmi dört çalışayım diyemiyorsunuz. Maksimum kazanabileceğiniz maaş zaten beş yüz yirmi euro. Bu da işte yeni düzenlemeyle asgari ücret on iki euro olursa saati, siz de işte ayda kırk üç saat toplam çalışırsınız ve ayda beş yüz yirmi euro kazanırsınız. Üçüncü değişiklik yine maddi konularla ilgili. Zaten en önemli konular bunlar oluyor. Almanya'da giderler videosunda detaylı bir şekilde anlatmıştık. Almanya'nın en büyük illerinde kiralar ne seviyede. Bu değişiklik de kiraları ilgilendiriyor. Almanya'daki en büyük problem konut arzının az olması. Yani çok fazla konut inşa edilmediği için mevcut talebi karşılamıyor. Öyle olunca da fiyatlar yükseliyor. Hele de Münih'te ateş pahası yeter.
Yani hem kiralamak için hem de satın almak için bu arada.
Evet, çok yüksek. Bunu dengeleyebilmek için daha fazla konut inşa edecekler ve böylece arz talep dengesini sağlayarak kira fiyatlarını ve ev fiyatlarını birazcık aşağı çekmeyi hedefliyorlar. İnşallah gerçekleştirebilirler.
<laughs> Evet. Maddi konulardan sonra bir de hem Almanya'da yaşayanları hem de belki turist olarak gelecekleri ilgilendirecek bir konu var. Almanya'da esrar yasallaşacak yeni hükümetle birlikte. Yani neden böyle bir şey yapıyorlar diyebilirsiniz. Devlet gözetiminde kontrollü olsun diye böyle bir şeye girişiyorlar. Hani Hollanda'daki işte Amsterdam'da vardır yani herkes Amsterdam'a gidelim bir ot tüttürelim falan der. Hani onun da çıkış noktası oymuş zaten. Hani gençler kontrolsüz bir şekilde bunu yapmasınlar. Devlet kontrolünde, gözetiminde olsun diye. O yüzden lisanslı yerlerde esrar satışı on sekiz yaşından büyüklere tabii ki yapılabilecekmiş. Bu da şaşırtıcı bir gelişme oldu. Artık ikinci bir Amsterdam <laughs> doğuyor diye Almanya'nın bazı şehirleri daha çok turist çekebilir belki sadece bu sebepten.
Yani kullanımını yasallaştırarak belki cazibesini yitirmesini bekliyorlar. Bir diğer vaat de aslında sadece Almanya'ya değil tüm insanlığı ilgilendiren bir şey. Bence bütün hükümetlerin seçim programlarında olması gerekiyor. Yenilenebilir enerji. Önümüzdeki on yıl içinde Almanya kömürden enerji elde ediminden çıkıp, yani bu tesisleri kapatıp bunun yerine tamamen rüzgar ve güneş enerjisine yönelmeyi hedefliyorlar. Hatta Münih'te yine önümüzdeki birkaç yıl içinde kendi enerjisini tamamen yine bu şekilde üreterek kendine yetmeyi hedefliyor.
Yenilenebilir enerji projesi kapsamında ayrıca arabalarla da ilgili bir düzenleme var. iki bin otuz yılına kadar trafikteki her üç araçtan en az birinin elektrikli olması planlanıyor.
Elektrikli arabalara da yine teşvikler var. İşte alırken de var veya şu an mesela Münih içinde iki saate kadar ücretsiz park edebiliyorsunuz istediğiniz yere.
Yeni hükümette başbakan da değişecek. Biliyorsunuz Angela Merkel uzun zamandır, yani on altı yıldır Almanya'nın başındaydı. Şimdi kendisi artık istemiyor. Hani aday olsa gene seçilirdi gözüyle bakılıyor.
Evet, şu an anketlerde hala Almanya'nın en sevilen siyasi kişiliği.
Karakteri.
<laughs>
<laughs> Ama kendisi artık bana yetti, ben emekliliğime çekileceğim diye istemiyor. O yüzden adaylığını da koymadı zaten.
Bodrum'a yerleşiyormuş o da.
<laughs> Yeni başbakan Olaf Scholz olacak. <laughs>
<laughs>
Gene selam verdi bizimki. Neyse, Almanya'da yeni hükümetin vaatleri güzel. Yani esrar konusunu hariç tutarak söylüyorum bunu. O kimisine göre güzel, kimisine göre güzel olmayabilir. Özellikle maddi yönden ve enerji açısından güzel vaatler var. Almanya'da yaşayan herkese hayırlı olmasını diliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz
Beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs> Bitti.